beş dakikada gündemden merhaba. Bugün konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Selenay Hanım.
Şimdi e, geçtiğimiz günlerde sizin hem Twitter paylaşımlarında hem de e, bazı gazetelerde yaptığınız e, açıklamalar vardı. Aslında bu daha önce de gündeme gelen, farklı e, noktalarda gündeme gelen bir konuydu. Beştepe ve bakanlıklarda da önemli görevlerde yer alan isimlerin aynı zamanda e, Türk Telekom Yönetim Kurulu üyeliğinde yer aldığı ve e, yüksek meblağlarda da maaşlar aldığı gündeme geldi. Siz de bu konuda Türk Telekom Genel Kurul toplantı tutanaklarına dayanarak açıklamalar yaptınız aslında. Şimdi biz de e, sizin o tutanaklarda gördüğünüz açıklamaları mera- e, gördüklerinizi merak ediyoruz. Bu isimler kimler örneğin ya da işsizliğin ve ekonomik zorlukların bu kadar yükseldiği bir dönemde ne gibi meblağlardan bahsediyoruz? Buyurun sizden dinleyelim.
Evet. Ee, öncelikle bir devlet sırrı gibi saklanan e, Türk Telekom'un Yönetim Kurulu'ndaki AK Partili e, bürokratların maaşlarını iğneyle kuyu kazar gibi çalışarak ortaya çıkardı. Şimdi bu e, arkadaşlar, bu yönetim kurulunda yer alan ve aynı zamanda sadece Türk Telekom'un yönetim kurulunda yer almayıp devletin farklı kurumlarında da görev aldıkları için üç dört yerden de maaş alan kişiler. Bir örnek vermek gerekirse Türk Telekom'da iki bin on dokuz yılında yönetim kurulunda bulunanlar aldıkları maaşları ilave olarak iki maaşta ikramiye alıyorlar bir yılda. iki bin yirmi yılında yaptıkları değişiklikle aldıkları ikramiye sayısını artırmışlar. dört maaş ikramiye alıyorlar. iki bin yirmi bir yılındaysa altı maaş ikramiye alıyorlar. Yani on iki ayda on sekiz maaş alıyorlar. Peki ne kadar maaş alıyorlar? iki bin yirmi bir yılı itibariyle otuz üç bin sekiz yüz kırk dokuz lira ortalama aylık maaş alıyorlar. Peki biz bu maaşı nasıl tespit ettik? Nereden tespit ettik? Şimdi onun bilgisini açıklayayım. iki bin yirmi bir yılı Türk Telekom'un Genel Kurul toplantı tutanağı bu. Bu toplantı tutanağında bir madde var. Maddede yönetim kurulu üyelerinin maaşları yazıyor. Ama tabii ki e, bildiğimiz gibi AK Parti'nin yine burada bir sansürü var. Burada e, maaş tutarı yazacak yerde bir paragraf var ve diyor ki iki bin yirmi bir yılında ödenecek maaş tutarı iki bin yirmi yılındaki maaş tutarı neyse onun tüfeyle çarpılması ve altı e, maaşta ikramiyenin eklenmesiyle elde edilir diyor. iki bin yirmi yılında ne maaş aldıklarını belirtmiyor.
iki bin yirmi yılındaki genel kurul toplantı tutanağına gidiyoruz. Orada da diyor ki iki bin on dokuz yılında ne maaş alıyorsa diyor. iki bin on dokuza gidiyoruz. Orada da diyor ki iki bin on sekizde ne alıyorsa. Yani hiçbir rakam yok. Tamamen gizli. Ve neticede iki bin on sekiz yılı toplantı tutanağında görüyoruz ki iki bin on sekiz yılında Türk Telekom'un yönetim kurulu üyeleri on beş bin T L artı iki maaş ikramiye alıyorlar. Sonra o hesaplama metoduyla ilerlediğimizde de iki bin yirmi yılında aldıkları bu devasa maaş tutarını ortaya çıkarıyoruz. Ve aynı zamanda da altı maaş ikramiye alıyorlar. Bu da Türkiye'de herhalde çok az kişiye nasip olan e, bir ikramiye tutarıdır. Yani vatandaşlarımız işsizlikle mücadele ederken, koronavirüs sürecinde desteksiz bırakılırken, gençlerimiz her geçen gün daha fazla gençsiz, e, genç işsiz, geleceksizler ordusuna katılırken e, birileri dar bir zümre üç dört yerden bu maaşları alıyorlar. Peki bu bunlar kim? Bunlar aslında e, kamuoyunun bildiği, tanıdığı isimler. Türk Telekom'un Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Fatih Sayan. Kendisi e, hem Türk Telekom'un Yönetim Kurulu Başkanı, hem Ulaştırma ve Altyapı Bakan, Bakanlığı Yardımcısı, dolayısıyla oradan da ayrıca maaş alıyor. Aynı zamanda da P T T'nin Yönetim Kurulu'nda buradan da bir ücret alıyor. Yani bunlar bizim bildiklerimiz. Yine devam edelim. E, Yiğit Bulut, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı, Cumhurbaşkanlığı Ekonomik e, e, Kurul üyesi ve aynı zamanda da Türk Telekom'un e, yine yönetim kurulunda. Tekrar ediyorum, bu e, tespit ettiğimiz e, görevler sadece bizim e, te, ulaştığımız görevler. Bunun dışında çeşitli dernekler, vakıflar, AK Parti'nin çeşitli organlarında aldıkları görevler de var. Selim Dursun, Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı, kendisi Türk Telekom'un Yönetim Kurulu'nda. Nurettin Nebati, Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı ve e, yine Türk Telekom'un Yönetim Kurulu'nda ve aynı zamanda Enver İşkurt da Ulaştırma ve Bakan Yardımcısı ve yine Türk Telekom'un Yönetim Kurulu'nda. Yani bu arkadaşlar açık ve net bir şekilde şu anda e, en az iki e, kurumdan e, ve bizim de tespit ettiğimiz üç dört tane kurumdan e, maaşlar alıyorlar. Dolayısıyla bu aldıkları maaşların tutarı da e, yaklaşık e, yani yüz bin iki yüz bin arasında, iki yüz bin seviyelerinde olduğunu düşünüyoruz. E, zira aynı zamanda kendilerine araç veriliyor, şoför veriliyor, konut yardımı var. E, bir de bu görev aldıkları bu tip kurumlarda Türk Telekom gibi devasa miktarda yönetim kurulu üyelerine prim ödemeleri de var. Yani e, Türkiye'de ne kadar ekonomik kriz varsa ters orantılı olarak e, bu kişiler bir o kadar da şatafatlı ve lüks içinde bir yaşam yaşıyor. Bakın aynı zamanda Türk Telekom'dan, Türk, Türk Telekom'un yönetim kurulundan kimler geldi, kimler geçti. Ben size e, o isimleri vereyim. E, izleyicilerimiz de tanıdığı isimleri bir ayıklasın. Fuat Oktay, Cumhurbaşkan, e, Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Türk Telekom'un yönetim kurulu üyesiydi bir zamanlar. Fahri Kasırga, yine Cumhurbaşkanlığında görevli. İbrahim Eren, T R T Genel Müdürü şu anda. Ee, İbrahim Şahin, T R T eski Genel Müdürü. İsmet Yılmaz, Savunma Eski Bakanı. Mehmet Habib Soluk, şu anda da milletvekilliği devam ediyor AK Parti'de. Bu kişiler de aynı şekilde e, Türk Telekom'dan geldiler, geçtiler. Bu kıyak maaşları aldılar. Neden kıyak diyorum? E, normalde günde çalışma süresi sekiz saattir. Yani sekiz saatlik bir mesai yapılır. Normal olan budur. E, düşünün ki dört yerden maaş alan birisi günlük sekiz saat mesaisini şu Türk Telekom'a sadece iki saatini ayırıyor. Yani her gün iki saat ayırarak aylık ortalama otuz üç bin sekiz yüz kırk dokuz lira maaş alıyor. Bunun anlamı bu. Dolayısıyla da bu tabii kimin parası? Vatandaşın parası. Vatandaşın vergileriyle oluşturulan bütçeden ödenen paralar bunlar. Ee, ve dolayısıyla da e, AK Parti dar bir zümreyle devletteki tüm makamları adeta işgal etmeye çalışıyor. Ve bu dar zümrede lüks ve şatafat içinde yaşayarak e, bir yandan e, hazineyi boşaltıyor, bir yandan da vatandaşlarımızın iş bulamamasına, geçinememesine ve e, ben açım diyerek not bırakarak intihar etmesine neden oluyor.
Peki, teşekkür ediyoruz e, verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Bu konuların mutlaka sonuna kadar peşindeyiz. Takipçisi olup bu hortumları kesmek için de elimizden geleni yapacağız.
Bugün beş dakikada gündemin konuğu Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz'dı. Kendisi e, en son gündeme getirdiği Türk Telekom Genel Kurulu'yla ilgili bizi bilgilendirdi. Bir sonraki beş dakikada gündemde görüşmek üzere.